E, merhabalar. E, bir aya kadar önce ön yeterliliğini yapıp ön yeterliliği geçen firmalara bildirim yaptığımız M iki hattı, Koru Yaşamkent, Koru Bağlıca Raylı Sistem hatları uygulamaya esas kesin proje hizmetleri, danışmanlık hizmet alımı işinin ikinci oturumunu e, açıyorum bugün. E, ön yeterlilik e, geçen altı firmaya ön yeterlilik sonucu bildirim yapıp teknik teklif ve mali tekliflerini kısa listeye giren firmalara sunmalarını istedik. E, şu anda beş firmadan e, evrağımız geldi. Onları veriliş sırasına göre açıyorum dosyaları. E, önce bir okuyayım. Arup, şu şey resim tutanağını alabilir miyim? Tamam. Bir Metro İstanbul Sanayi Ticaret A Ş, iki Yüksel Proje A Ş, üç Su Yapı Mühendislik Müşavirlik A Ş, dört Arup Mühendislik Müşavirlik Limited Şirketi, beş T P F Getinsa Euro Station and Tümaş Türk Mühendislik Müşavirlik A Ş. beş firmadan teknik ve mali teklifleri almış bulunmaktayız. Şimdi sırasıyla açıp mali teklifleri zapt altına alıp kenara koyacağız. Teknik teklif dosyalarını da evraklarının var yok kısmını kontrol edeceğiz. İlk Metro İstanbul Sanayi ve Ticaret A Ş'nin teknik teklif dosyasını açıyoruz. Onu açalım Furkan.
Tamam, açmadan önce pardon, şöyle bir imzalar, mühürler. Tamam, zarf kapalı. Üstünde hangi iş için olduğu ve nereye ait olduğu yazıyor. Arka tarafında işin adı, firmanın adresi, işverenin adı, adresi var. Zarf usulüne uygun. Şunu alalım, bu ayrı yer tutacağız. Tamam, sen bunu aç. Uygundur bu zarfı. Şurada arkasını açacağım. Tamam, bu mali teklifi olması lazım. Evet. Evet. Mali teklif kapalı. Mühürleri var. Bunların hepsini şimdi bir arada. İstersen bütün hepsinin malilerini böyle ayıralım. Alış sırasına göre onları zapt alalım. Sonra bunları devam ederiz. Teklifleri öyle açarız. Şunu kenara koy. E, ikinci firmamız Yüksel Proje A Ş. Onun da mali teklifini ayıralım. Şuradan açalım. Önünü de kontrol edelim. Zarflar mühürlü. E, adres var. İşin adı yazıyor. Her tarafı kapalı. Şu işte sunma evrağı, şunu da açmadan alalım. Şey, ters mi kalıyor herhalde. Sen şunu aç. Bunlar zarf teslim aldı belgeleri. Bunları çanağımızın altına koyacağız. Tamam. Şu mali teklifi, Yüksel Projenin mali teklifi kapalı zarf altında, mühürlü, imzalı. Şu alttaki zarfı da ver, bunları içine koyalım. Tamam. O dursun teknik teklifi. Bütün mavileri açıp sonra devam edelim. Su yapı, işin adı, ihale kayıt tarihi, idarenin adı, açık adresi, bütün her yeri mühürlü, kapalı, zarf içinde. Şu zarf teslim şeyini alalım. Zarfı açalım.
Bunu önemli değil. Altta teklif, teklifinde kapalı zarf var ya zaten. Hepsini açabilirsin. Çok önemli değil. Ee, su yapımın e, mali teklifi kapalı zarf içinde, dört tarafı mühürlü. Onu da dosyamızın içine koyalım. Bu su yapım o gün diğerine devam edelim.
Arıp.
Arup'unkini yapalım. İhalenin adı, veren firma, idarenin adı, adresi, firmanın mühür kaşesi. Evet, teklifse. Evet, firmanın mühür ve kaşesi zarfımıza alalım. Bunu açabilirsin. Geçerken şey yapalım. Tamam. Teknik kalsın maliyeler. Ee, Arup'un mali teknik zarfı her tarafı mühürlü, kapalı. Onu da zarfımızın içine koyuyoruz. En son T F F ve TÜMAŞ ortaklığı. Ee, ihalenin adı, idarenin adı, işin adı, adresi, açık adresi, mühürlü, imzalı. Bu da teklif teslim tutanağı. Şunu da alalım. Bunu aç. Hmm. TÜMAŞ ve Getinsan'ın mali teklifi kapalı zarf içinde. Onları da dosyaya koyuyorum. Bunu kapatalım. beş adet firma mali teklifi.
Komisyon olarak kapattık. Ee, üzerine de açılmadan zapt altına aldık diye koyduk. Mali tekliflerimizi tutanakla arkadaşımıza teslim edeceğiz. İhale sonunu açılmak üzere, beklemek üzere. Şimdi teknik dosyalarını inceleyeceğiz. İlk gene sırayla Metro İstanbul'dan başlayalım.
Metro.
Tamam. Teknik teklif dosyası da gene e, işin adı, işverenin adı, e, firmanın adı, açık adresi, ihale kayıt numarası, her taraf kaşeli, mühürlü ve kapalı zarf içinde. Furkan'cığım açarsın. Birinci dosyadan başlayalım.
Şeyler birdedir herhalde.
Bir, üç, bir, üç. Tamam. Şuna başlayalım. Üç dosya halinde e, sunulmuş bulunmakta. İlk dosyadan hemen önce lazım olan şeylere bakalım. E, Ticaret Odası belgesi sunmuyor belgeler içinde. Onu biz sonra K İ K üzerinden e, kontrol ediyoruz. İmza yetkileri ve sürküleri gene sunulmayacak belgeler içinde ve son deneyim, benzer iş deneyimleri de gene sunulmayacak belgeler içinde. Biz onları daha sonra e, E K P Devlet üzerinden e, şey yapacağız. E, işin gerçekleştirilmesine ilişkin istediğimiz organizasyon şeması, çalışma planı, iş programı ve metodoloji. Onlara hemen bakalım. İki. İş programı var. Şuradan geleyim. Sunmayacak belgelerde ama ticaret odası belgesi konmuş herhalde. Organizasyon şeması var. İş programı var. İş programı. Metodolojisi var. Bayağı uzundur.
Hı.
İkinci dosyasına bakalım. İkincisi. Metodolojiler biraz uzun.
İkinci dosyada da metodoloji devam ediyor. Bunlar iş planı ve metodoloji. Sanırım evet, ikinci dosyada metodoloji. Bunları onu okuyacak çok dosya var. <laughs> Üçüncüye de bakayım. Büyük ihtimalle orada da teknik personel ve iş bitirme vardır. Personel listesi, görev tanımları. Burada da istediğimiz on bir tane şeye göre personelin listesi var. Onların mezuniyet belgeleri, özgeçmişleri, oda kayıt belgeleri ve ben yaptıkları iş deneyimleri. Tamam, başka da şeyimiz yok zaten. Okey, bu tamamdır. Metro İstanbul'un evrakları şu anda tamam. Diğerlerini sonra tamam kontrol edeceğiz. İkinci Yüksel projenin dosyasına bakalım. Teknik e, teklif dosyası da kapalı zarf içinde işin adı, idarenin adı ve ihalenin adı e, ve firmanın adı yazıyor. Mühürlü ve kapalı zarf içinde teklif dosyasını açıyoruz. Geçici teminat mektubu, iş deneyim belgesi, bilanço, gelir tablosu, akreditasyon belgesi, Türk Standartlar belgesi. Bunlar zaten ön yeterlilikte de istemiştik. Mezuniyet belgeleri, bunları K İ K üzerinden ve E K A P üzerinden sunulmayacak belgeler içine de gösterilmiş. Bunları kontrol edeceğiz. Ticaret Odası belgesi var. Vekaletnamesi ve imza sürküleri var. Benzer iş deneyimleri, iş deneyim belgeleri var. Bunları E K A P'tan da koymuşlar sanırım. Metodolojisi var. Organizasyon şeması var.
İş programı var. Personel çalışma süreleri var. Personelin iş tanımı ve görevleri var. Ve personele ait iş deneyim belgeleri, özgeçmişler ve şey, oda kayıt belgeleri, S G K'ları ve diplomaları var. Bunları tek tek inceleyeceğiz. Su yapı. Teknik teklif dosyası, firmanın adı, işin adı, işverenin adı, işin adı ve işverenin açık adresi, firmanın kaşeleriyle tümüyle kapalı. Teknik teklifi de açıyoruz şimdi. İki cilt halinde evraklar. Ee, sunulmayan belgeler içinde Ticaret Odası, Ticaret Sicil Gazetesi, vekaletname ve imza beyannameleri e, var. Son benzer iş deneyimleri, genel iş deneyimleri de gene sunulmayacak belgeler içinde gösterilmiş. Bunun, ama ayrıyeten tabii ki Sicil Gazetesi var. Basit sureti de var. Vekaletnamesi de var. Bunları sunulacak belgede göstermiştim gene de.
Kendinize doğru çekersiniz.
Heh. Son on beş yıllık deneyim belgesi, organizasyon yapısı, metodoloji, iş planı. Evet, metodoloji devam ediyor herhalde. Evet.
Devam edin. İkinci kısımda.
Sunum bunlar, evet, metodoloji hala. İkinci cildine bakalım burada. Organizasyon şeması var. İş şey var, programı var. Teknik personelinin çalışma programı var.
Çalışma programı var. Tekrar iş planı, iş programı var. Personel durum, pozisyon belgeleri, bu da kayıt belgeleri, benzer işleri, mezuniyet diplomaları. Evet. Şu anda eksiksiz gibi gözüküyor. Tabii bunları biraz daha detaylı inceleyeceğiz. S G K belgeleri, akreditasyon belgesi. Şu anda acil lazım olan belgeler tamam gibi gözüküyor. Ee, son firmamız mı? Yok.
Yok, dördüncü.
Arup. Dördüncü, dördüncü firmamız Arup. Dört tarafı da imzalı, kapalı. Firmanın adı, işin adı ve e, idarenin adı ve adresi, ihale kayıt numarası, her şey tamam. Ticaret odası belgesi, imza sirküleri, benzer işler, metodolojisi, sonrası metodoloji, iş programı, tamam, iş programı var. Teknik personelin çalıştırma çizelgesi, organizasyon yapısı ve teknik personel iş dağılımı durum gösterir belgesi.
Ve işin organizasyon yapısı, yönetici kadrosu ve teknik personel, onlara ait oda belgeleri, mezuniyet belgeleri, özgeçmiş formları ve benzer iş tanımları belgenin içinde var gözüküyor. Detaylı incelemede herhangi birinin bir eksiği var mı yok muya bakacağız ama genel anlamda evraklarda eksik yok gözüküyor. Son firmamız T P F Getinsa ve Tümaş ortaklığı. Firmanın ismi, ihale kayıt numarası, idarenin ismi, işin adı ve idarenin açık adresi, firmanın mührü ve imzalarıyla kapalı bir şekilde dosya elimizde. Ticaret kayıt belgesi her iki firma için olması lazım. Evet, iki ortak için de var. Tümaş ve Getinsa için. Noter tasdikli imza beyannamesi Tümaş için de, Getinsa için de. Benzer işler ve Getinsa için da Tümaş'ın benzer işi on beş yıl. Çalışma planı, yöntem, metodoloji, metodoloji, İş programı ve teknik personel zaman çizelgesi, Personel istediğimiz on bir personele ait C V'ler, organizasyon yapısı. İşe özel önerilen organizasyon şeması. Teknik personele ait zaman çizelgesi. Normal iş programı. Bu da teknik personele ait belgeler. Sanırım ikinci dosyada teknik personelin belgeleri de. O ilki miydi?
İkinci.
İkinci. Orada da teknik personelin belgeleri devam ediyor olmalı. Gene de kontrol edelim. Evet, burada da teknik personelin oda kayıt belgeleri, özgeçmişleri, iş deneyim belgeleri, ortaklık için imza beyannamesi, Ticaret Sicil Gazetesi, imza sürküleri, ortaklık beyannamesi. Bu da diğer e, teknik personel liste dışındaki yardımcı teknik personel için önerdikleri kişiler ve onların özgeçmiş formları. Bunların da belgeleri şu anda tamam gözüküyor. E, şu ana kadar teklif vermiş olan beş firmamızın da evrakları tamam gözüküyor ama tabii komisyon olarak detaylı olarak inceleyeceğiz herhangi bir yerde bir şey var mı diye. Şu an için e, oturumumuz e, bitmiştir. E, teknik teklifler değerlendirildikten sonra teknik puanlamada yeterli kalan firmalara bir sonraki aşamada ihalemizin mali tekliflerin açılacağı zamanı davet edeceğiz. Mali teklifler açıldıktan sonra da e, ortalamada en iyi puanı almış olan firmaya da sözleşmeye davet edeceğiz. Teşekkür ediyorum.